Evet, şu anda Hanak ilçesine Ardahan'ın girmek üzereyiz. Hemen solumuzda Hanak. Levha var, Damal diyor. Sağa giden yol Damal'a gidiyor. Ve Damal Belediye Başkanı Gülcemal Bey'in rica ve talebi üzerine kendisine bir makam aracı hediye ettik. Damal Cemevi'nin cenaze arabasına ihtiyacı vardı. Bir cenaze arabası da Damal Cemevi'ne hediye ettik. Evet, Damal'la ilgili yatırımlarımız, yardımlarımız böyledir. Şimdi Hanak ilçemize giriyoruz. Şirin bir ilçe. Ortakent Belediyesi'ne damperli kamyon verdik, değil mi? Hanak Belediyesi'ne geçtiği için Hanak Belediyesi envanterinde vardır. Ee, yine bayanların, buradaki bayanların e, bizden talepleri üzerine düğünlerini yapacakları düğün salonu yaptık. Şimdi onlardan görüntüler alacağız. Hanak Belediyesi toplantı ve kongre salonu. Bu binanın tamamı belediyenin toplantı ve kongre salonu. Düğünlerin yapıldığı yer. Biz buranın içini dışını güzelce yaptık, teslim ettik. Ve biz buraya neler yaptık? Biz buraya neler yaptık? Biz Hanak'ta en önemli icraatlardan biri bana göre tuvaletler yaptık. Ya Hanak tuvalet, yani birkaç şeyin oluştuğu bir tuvalet zinciri yaptık. Ve burada belediyeye teslim ettik. Bayan erkek ayrı ayrı yaptık. Ve bu şeyin kahvelerden sonraki tek tuvaletleri olarak belediyeye teslim ettik. Evet, burası Hanak'ın merkezi. Sağımızda gözüken bina, burada mezbelik bir binaydı. Bu binayı biz tadil ettik, kültür merkezi olarak yaptık. Şu anda ne olarak kullanılıyor bilemiyorum ama önündeki parkı da, evet park, bu ağaçlar hepsini biz diktik buraya. Ve Necmi KADIOĞLU Parkı olarak düzenledik. Tabii adını o zamanki başkan verdi, biz vermedik. Yani buranın tek parkı da burası ama göründüğü gibi bakamamışlar. Çünkü belediye el değiştirince zihniyet de değişiyor. Devlet malına yapılan yatırımlara bakış da değişiyor.
Bu solumuzda gözüken bina,
Numara üç tane açayım mı?
Yok yok, buradan çekiyorum, açık.
evet, içerisinde bilgisayarların da olduğu, bilgisayarların da olduğu bir kültür merkezi yaptık ve teslim ettik. Şu an kapısının açık olduğunu, çalışıyor olduğunu görüyorum. Önünde resmi araçlar da var. Belki üniversiteye tahsis etmiş olabilirler bizden sonra, öyle duyduk ama biz tam teşekküllü Hanak'ta böyle bir bilgisayarların da kullanıldığı bir kültür merkezini yaparak verdik. Bu parkı da yine biz yaparak e, Hanak Belediyesi'ne verdik.